Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere düz örgüde tığla popcorn nasıl yapılır onu anlatacağım. İstediğiniz her şeyde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Hırkada, yelekte, patikte, battaniyede, her şeyde kullanabilirsiniz bu modeli. Çok şık ve çok güzel duran bir model. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. İlmeklerimi attım. Bu modelimizde 8 ve 8'in katlarına model kuracağız. Artı 5 artı 2 ilmek ekleyeceğiz modelimize. İlk önce düz örgümüzle başlıyoruz. Önde düz, arkada ters olarak öreceğim. Evet, bu sıramızı düz olarak çıkalım. Arkasına geçtim. Arkasında da ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak devam edeceğim. Siz isterseniz lastik üzerinde kurabilirsiniz. Tekli lastik, çiftli lastik. Altının kıvrılmaması için. Ben size anlatacağım için sadece modele göstereceğim. Evet, bu sıramızı tamamladım. Ve tekrar ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İpimi geriye atıyorum. Bu sıramı da düz olarak öreceğim. Önde düz, arkada ters olarak örelim. Yani 4 sıra boyunca önde düz, arkada ters olarak örüyoruz. Evet, 4 sıra boyunca önden düz, arkadan ters örgümü ördüm. Ve şimdi modelimin kurulumuna geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3 ilmek düz ördüm. Şimdi tığın yardımıyla, tığımda şöyle göstereyim, 3,5 numara tığın yardımıyla popcornumu yapacağım. Bir sonraki ilmeğimi alıyorum. İçinden bir tane zincir çıkarıyorum. 1, 2 tane zincir çektim. Üstünü doladım. Tekrar aynı boşluğun içine batıyorum. 1, 2 defa da çıktım. Üstünü doladım. Tekrar aynı yere battım.
Tekrar aynı yere batıyorum ve iki defa da çıkıyorum. Evet arkadaşlar, zincirle beraber 2, 4, 5 tane oldu. Hepsini birden çıkarıyorum. Bir zincir çektim ve şişime geçiriyorum. Düz örgüme devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yine tığımızı alalım. Buradaki ilmeğimize bir popcorn daha yapalım. 1, 2 zincir çektim. Üstünü doladım. Aynı boşluğun içine 1, 2 defa da çıktım. Üstünü doladım. Yine aynı boşluğun içine bir tane daha çıktım. 3, 4 oldu. Bununla beraber 5 oldu. Hepsini birden çıkarıyorum ve bir zincir çekiyorum. Şişime geçirdim ve düz örgüme devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tekrar bir tane daha popcorn yapıyorum. Bir sonraki ilmekten ilmek çıkardım. 2 tane zincir çektim. Üstünü doladım. Aynı boşluğun içine ikili trabzan yaptım. Tekrar doladım. Tekrar aynı şekilde 3, 4, 5. Hepsini birden çıkıyorum ve bir zincir çekiyorum. Geri kalan 3 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Geriye döndüm ve arkasında bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim.
Evet, bu sıramızı tamamladık. Ön tarafına tekrar geçiyorum. Ön sırada da bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Bu şekilde önde düz, arkada ters olarak 7 sıra yapacağım. 7 sıra ördükten sonra tekrar popcornlarımızı koymaya devam edeceğiz. Ben önde düz, arkaları ters olarak öreceğim. 7 sıra boyunca tekrar birlikte popcornlarımızı koyacağız. Evet, 7 sıra boyunca ördüm. Önden düz, arkadan ters olarak. Bunu da nasıl anlayacağız arkadaşlar? Onu da göstereyim. Popcorn'umuzu yaptık ve burada bir tane boşluk oluşuyor. 2, 4, 6, 7. Buradan itibaren hemen sayıyoruz. 7 sıradan sonra yine popcorn'umuzu koyacağız. Bu sefer popcorn'un üstüne popcorn değil araya koyacağız. Hep kaydırma işlemiyle yönlerini değiştireceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz olarak ördüm. Şimdi bir popcorn yapacağım. 1, 2 tane zincir çektim. Üstünü doladım. 2 seferde çıktım. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. 2 seferde çıktım. 2, 4, 5. Hepsini birden çıkıyorum ve bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane düzümü ördüm ve tekrar bir popcorn daha yapacağım. 1, 2 zincir çektim. Üstünü doladım. Yine 2 defa da çıkaraktan 5 tane dolduracağım. Bir zincir çektim. Tekrar şişime geçiriyorum. Geri kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Arkasına geçtik. Arkasında yine bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz.
Ve 7 sıra boyunca yine aynı şekilde önde düz, arkada ters örgümüze devam edeceğiz. 7 sıra sonunda yine popcornlarımızı koymaya başlayacağız. Bu sefer ilk başta yaptığımız gibi 3 ilmek düz öreceğim. Daha sonra popcornlarımı koyacağım. Aralarda 7 tane düz olacak. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Evet arkadaşlar, modelimiz çıktı. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir üstüne 3 tane popcorn, 7 sıradan sonra tekrar 7 sıra yapacağız. Bir üstüne 2 tane. Yani kaydırma şeklinde popcornlarımızı koymaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.